on altıncı Espiye Kurugeriş Bahar Şenliği yapıldı. Espiye Kurugeriş Köyü Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği tarafından düzenlenen Bahar Şenliği etkinliğine Espiye Belediye Başkanı Mustafa Karadere, AK Parti Espiye İlçe Başkanı Ali Küçükaydın, Kurugeriş Köyü Derneği Başkanı Ahmet Gülmüş ve köy halkı katıldı. Etkinlikte bir konuşma yapan Espiye Belediye Başkanı Mustafa Karadere, birlik ve beraberliğin önemine dikkat çekti.
Biz sizlerle her zaman beraberiz. Düğünlerimizde beraberiz, cenazelerimizde beraberiz, şenliklerimizde beraberiz. Fakat on altının bir anlamı daha var bugünkü. on altı Nisan'da inşallah hep beraber bu ülkenin önünü açacağız değerli arkadaşlarım.
Oldukça keyifli geçen etkinlikte yerel sanatçılar eşliğinde horonlar tepildi. Söz konusu etkinlik Kanal yirmi sekiz ekranlarından da canlı yayınlandı.